Arkadaşlar hepinize merhabalar. İsmim Sevim Yalçın. Psikoloji son sınıf öğrencisiyim. Bugün Ünikoç'tan arkadaşlar bana psikolojiye dair sorularınızın olduğunu söyledi. Bu noktalarda size yardımcı olabilmek adına buradayım. Şimdi ilk olarak arkadaşlarımız neden psikoloji diye bir soru sormuşlar. Psikolojiye ilgi duyan varsa illaki biliyordur. İnsan davranışlarını inceleyen bir bilim. İnsanların duygu dünyasını, onun davranışlara nasıl yansıdığını ortaya koymaya çalışan bir bilim. Doğal olarak ilgi duyanların yönelebileceği bir bölüm. Yani sadece iş olanaklarının araştırılarak işte kolay yoldan para kazanayım gibi fikirlerle girilebilecek bir bölüm olduğunu düşünmüyorum. Çünkü insanlara yardım etme üzerine odaklı bir meslek. İkinci olarak psikolojinin iş alanına dair çok fazla soru gelmiş. Son yıllarda gerçekten psikolojiye olan ilginin çok fazla arttığını gözlemliyoruz. Yani sadece psikolojiye olan ilgi değil aslında psikoloji okumaya da ilgi çok fazla arttı. Yani eğer fark ettiyseniz özellikle tercih yapmayı düşünen arkadaşlar bakıyordur. Özellikle devlet üniversitelerinin yanında artık özel üniversiteler için de çok ciddi bir sektör olmaya başladı. Doğal olarak çok fazla mezun vermeye başladı. Eğer bu bölümü düşünüyorsanız sevmeniz gerekiyor ki bu alanda gerçekten ciddi bir şekilde emek verebilin, çalışabilin. Çünkü psikoloji mezun olduğunuzda tamam ben psikolog oldum ve bitti diyebileceğiniz bir meslek değil kesinlikle. Hayat boyunca öğrenmeye devam etmeniz gereken bir meslek ki diğer insanlara daha iyi, daha faydalı olabilin diye. Şimdi psikolojinin iş alanlarına dair de çok fazla soru gelmiş. Psikolojinin iş alanına baktığımızda arkadaşlar tabii ki ilk başta klinik psikoloji geliyor. Yani hastanelerde olsun işte devlet hastanesi veya özel hastanelerde iş alanı geniş. Devlet hastanelerine atama durumu biraz az, doğrusunu söylemek gerekirse. Yani biliyorsunuz her bölümün atanma sayısı yıldan yıla çok değişiklik gösterebiliyor. Psikoloji de son yıllarda az alım yapan bölümlerin başında geliyor. Onun dışında özel sektörde iş alanı çok geniş aslında. Ama şöyle bir durum var. Şimdi psikolog olduktan sonra hemen çok yüksek bir maaşla işe başlamak istiyorum gibi bir düşünceniz varsa maalesef böyle bir dünya yok. Çünkü diğer işte avukatlık olsun, mühendislik olsun birçok meslekte olduğu gibi burada da asgari ücret veya biraz altında bir fiyatla özel sektörde eğer çalışmayı düşünüyorsanız öyle bir fiyatla başlıyorsunuz. Sonrasında gösterdiğiniz emek, yüksek lisans yapma durumlarınıza göre alacağınız artı eğitimlerle bu maaşı yükseltme şansınız olabiliyor. Onun dışında mesela son yıllarda şirketler de çok fazla halkla ilişkiler bölümünde psikolog çalıştırıyor. Bu alanda da çalışabilirsiniz.
Eğitim sektöründe ciddi anlamda bir psikolog alımı oluyor. Çünkü gerçekten eğitimin iyi ilerleyebilmesi için psikologlardan yardım alınması gerekiyor. Tabii kendi özelde ofisinizi açabilirsiniz. Eğer özellikle çevrenize güveniyorsanız yani ve kendi temelinize güveniyorsanız özelde de direkt başlayabilirsiniz. Diyet kliniklerinde de çalışılabiliyor. Onun dışında mesela adli psikolog olarak adliyelerde de yine bir alım oluyor devlette. Bunun gibi yani iş alanı aslında çok geniş ama dediğim gibi yani eğer siz kendinizi geliştiriyorsanız, gerçekten önünüze hedefler koyup bunu uygulama adına çabalıyorsanız psikoloji gerçekten tercih edilebilecek bölümlerin başında geliyor bana göre. Tabii eğer başta söylediğim gibi bu alana ilginiz varsa arkadaşlar, başka türlü gerçekten o bölümü okumanın bence kişiye bir faydası yok. Mezun olduktan sonra zaten bu iş hayatına da yansıyor. Onun dışında psikoloji okumaktan biraz bahsedeyim size arkadaşlar. Şimdi psikoloji bildiğimiz üzere 4 yıllık fakülte içerisinde olan bir bölüm ve bu bölümü okumak için gerçekten biraz çaba göstermek gerekiyor. Yani tabii ki bu üniversiteden üniversiteye çok farklılık gösteren bir şey. Ama genel anlamda psikolojinin ana derslerine baktığımızda genelde birazcık daha insanı zorlayabilecek türden dersler oluyor. Yani zorlamadan kastım şu, çalışmayı, ciddi bir çalışmayı gerektiren bir bölüm. Çünkü siz buradan mezun olduğunuzda doktor olarak hastanelere atanabiliyorsunuz. Yani biraz donanımınızın iyi olması gerekiyor. Onun dışında İngilizce çok fazla kavram geçiyor ve çoğu okul derslerini İngilizce ağırlıklı işliyor. Yani neredeyse alan dersleri kadar İngilizce dersi olabiliyor. Son sınıfa kadar İngilizce görebiliyorsunuz. Dediğim gibi psikoloji alanındaki çalışmalara baktığımızda çoğunlukla yabancı kökenli ve İngilizce kaynaklar. Bunun için İngilizceyi de iyi bilmek size büyük oranda fayda sağlayacaktır. Ya da eğer biliyorsanız işinizi çok kolaylaştıracaktır. Bunun dışında sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca buradan Ünikoç kanalının değerli kurucuları Fatih Arslan ve Ömer Yalçın'a teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.